Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Zombi can çıkıyormuş. Ne ara akşam oldu? Ah, buradan e, hayvan alırız hemen. Şöyle su içelim. Ya da ölür mü? Yani ne alayım? Yok ya, bunu öldürek. Şapkası düşer belki de alırız. Of, demire düştü. Aa, çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Salla tavuk. Şimdi bunu yedim de. Hmm, ağaç keselim. Ee, şey yapalım. Ee, yemek bulup biraz e, hayvan öldürüp ağaç kesip madene ineriz. Ee, oradan artık ev mi yaparız artık, ne yaparız? Bir şey yaparız. Çok güzel olacak arkadaşlar bu seri. Çok güzel olacak. Mis mis olacak, mis. Seri çıkarmayı düşünüyorum. Survival değil, normal survival. Bu şey. Hmm, şuradan taş kazalım. Hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ne çağırdım? Evet. Şimdi taş kazmaya devam edelim. Bayağı taş kazayım. Epik ekipmanlarımı yapayım. Ağaç kazalım. Hmm. Yemek toplayalım biraz. Hayvan katledelim. Bir tane demir var. Oyun oyun. Madene inelim sonra. Biraz maden yaptıktan sonra bitirelim. Benim çok önemli. Canım çok azaldı ya. Biraz, ee, biraz bir şey yapalım. Crafting table'dan hmm, eşya alalım.
Ee, şey hmm, şöyle. Bir daha yatak yapak. Hmm. Şunları şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, babam seslendi, ona baktım. Hmm. Demiri böyle koyalım. Bunu da şöyle. Ekipmanını şöyle koyalım. Şunu şöyle. Taş şöyle, şunu şöyle, tamam. Bunu böyle, bunu böyle, tamam. Şimdi hmm, biraz ağaç yapalım. İlk önce biraz şey yemek için şunları öldürelim. Mesela koyuncu öldürelim. Çıktı, şu yünü de alalım. Hmm, başka nerede? Az önce dop doluydu lan bura. Nereye gitti bunlar? Çiğ yemek zorundayım ya galiba. Niye bu kadar? Hemen de ölmem ya hadi. Ee, at var, attan diğer zırh yaparız belki, alalım. Evet, deri düştü. Deri çok iyi oldu. Domuzcuk var. Bu domuzdan şey alalım. Şey, domuz içi oyunda yemek haram değil. Şey yapmayın. Burada da iki tane koyun var. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu iki tane koyun olması burada. Yatak yaparız. Çok güzel oldu. Zaten gece olamaz arkadaşlar. Hile açtım. <laughs> Tavuk, tavuk var burada. Tavuk. Köpek biraz köpek bulursak iskelet lazım. Mağarada buluruz bunları. Aa, köpek var. Köpek. Aman aman ha. X P için öldürdüm bunu da. Dönüp geliyorum. Hemen koyun çıkıyor etraftan. At çıkıyor, bir şey çıkıyor illa. Koyun kaçmasını öldüreyim. Hem can bayağı düştü ya. Şu ineği de öldüreyim mi? Yemeklerimi hazırlayayım artık. Gel inek. Tam da şeyin masasına oraya geldi. Ne yaptın lan bunun masada bir şey mi oldu? Yemeklerimi pişireyim.
Hemen yemekleri de pişirelim arkadaşlar. Sonra hemen diğer eşyalarımızı yapalım. İlk önce e, koyun, çiğ koyun etlerini pişirelim. O sırada e, yatak yapacağız. Yatak yapmak için biraz ağaç kazalım. Ağaç kıralım yani, kazalım. Pardon. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup e, yorum yapmayı unutmayın. Bir de beğenirseniz sevinirim. E, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok iyi olur. Ben yeter şimdi. İlla e, taşını yatak pişmişleri alalım. Ee, yiyelim artık bunları. Yerleri pişerken de biz biraz daha şey yapalım. Koyun öldürüyor. Koyun bana geliyor. Öldür diyor bana. Aşağı doğru inelim. Tavuk etleri falan da var burada. Tavuk, tavukçuklar. Söyleyelim tavukçuklar. Burada hemen bir maden var, oraya ineriz. Yakında köy yok ya ama ya. Kötü oldu. Arkadaşlar ara sıra donuyormuş gibi oluyor. Özür dileriz. Ee, biraz oyun şey yapıyor. Kasıyor. Ara sıra bak girebilir. Tavuk gel la buraya, keseceğim seni zaten. Tavuk tavuk tavuk. Orada bir şey gördüm ben, orada bir şey var. Hah, inek. Allah'ım inek buraya. İnek. Öldüreyim ben seni. Şunu da öldüreyim. Ama iyi bak burada şey var. Bunları öldürelim arkadaşlar, lazım olacak bunlar. Şey inerken, maden inerken. Tamam gidelim. Ben zaten bunları alacağım. Ha şeymiş. Neyi de öldüreyim?
Biraz daha güzel olacak serüvenimiz. Ee, macera dolu olacak. Çok güzel olacak. Elimize gideceğiz. Portal açacağız. Çok güzel olacak. Ee, Roblox videosu da gelmesi gelmesi. Konuşamıyorum da ya. Ee, Roblox videosu çekmeyi de istiyorsanız bir video bu videoyu beş like yapalım. beş like. beş like gelirse kardeşimle beraber Roblox videosu çekeceğim. Roblox videosu da e, değişik bir şey olacak. Çok güzel olacak ama. Kardeşim değişik oyunları videosu. Mesela yani müzik, müzik vereyim. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, e, ben hemen e, bir yere gidip geliyorum. Durduruyorum videoyu bir. E, evet arkadaşlar, geri geldim. Ağaç kazmaya devam ediyorum. Bakalım etlerimiz pişmiş mi? Kılıcım da kırıldı kırılacak ya. Ya da bu kadar da yemek yeter bize. Ne diyor lan? Ne oluyor lan? Pardon arkadaşlar, yanlış tuşa basmışım. Etlerimiz pişmiş. Alalım. Ee, şunu koyalım. Hmm, biraz ekleyelim o zaman. Evet, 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 evet. Biraz gezinelim buraları o zaman. Neler yok, neler var. Biraz gidelim böyle. Böyle.
Baba, baba. Evet arkadaşlar, burada bir tane şey var. Bundan ne çıkıyor? Bundan bir şey çıkıyor muydu? Çıkmıyor ya. Ne yapıyor? Çıkmıyormuş, evet. Şunu öldürdük ya, pardon. Şunu öldüreyim de orada görsünler. Şöyle koşup koşup gelelim biz onlar pişerken. Ya ben durdururum videoyu. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, etler pişsin. Sonra gelelim. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Ee, etlerimizin hepsi pişti. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, şimdi madene ineceğiz. Bunları kıralım hemen. Ee, şurada bir maden görmüştüm. Onu inelim hemen. Kömür çok lazım bir şey arkadaşlar burada. Bir madene inmeden hatta şunları da e, odun yapalım hemen. E, bunları odun yapmasak orada zamanımız gider. Arkamızdan bir şey zombi falan gelirse geberir gideriz. Yani bayağı odunumuz var. Sorun yok. Bunda sorunumuz yok. Eee eşyalarımız kırılırsa taş alabiliriz. Ama alamayız. Sonra şu eşyamızı kıracağız. Uçuyoruz. Kömür alalım mesela. Ee, kömür çok değerli bir şey arkadaşlar burada. İlk başladıysanız yani. Ee, başka kömür var. Lan karşıya geçilmek çok zor ya. Uf. Ben burada böyle uğraşacağım e, kömürler için. Ya oğlum ya. Lan. Oha, eğilince taktik buldum valla. Eğilince creeper patlayamıyor. Ha. Güzel. Creeper patlayacağım da eğilme. Kömür yok dedim. Kömürün kaynağı çıktı ya maşallah. Arkadaşlar Tesla Tayfa'ya abone olun böyle. Benim arkadaşımın kanalı. Bana da abone olun. Tesla Tayfa'ya da. Evet.
Giremiyorum. Giremiyorum gel. Tamam. Oğlum. Oo, iyi ki de eş, envanteri koruya almışız ha. İyi ki de bir envanteri koruya almışız. Bu ne ya? Ölmeyeceğim lan. Enderman şeyi. O Enderman'ı öldüreceğim lan. O Enderman'ı öldürmeden o maden içine giren. Tamam mı? O Enderman'ı öldüreceğim ben. Karar verdim. O Enderman gidecek lan bu dünyadan. Sileceğim lan o Minecraft dünyasından onu. Lan! O beni siliyor. Bekleyelim şurada da canımız olsun. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Orada hiçbir şey yok ya. Şimdi meşaleleri de hemen yapmaya başlıyor. yirmi dörtlük şimdi yeter bize. Buraya da birinin bana özel yol açmış ya. Bu ne lan? Aa, demir bulduk. Çok iyi. Şuradan atlarız. Atlayamadım. Çok malım ya. Oradan oraya diye atlayamıyorum ya. İlk önce kömür kazalım. Evet, şimdi demir. Biraz bakır kazalım. Bakırlardan da evimizi yaparız belki. Demirler burada. Ee, bu Minecraft maceramızın ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız e, on like atın arkadaş. on like'da e, Minecraft e, Minecraft serüvenimizin e, ikinci bölümü gelecek. Çok güzel olacak o da. Çok güzel. Buradaki şeyleri de kazalım. Aldım. Aldık. Burada biraz şey var. Hmm, demir var. Çok güzel olacak. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz şu an. Çok güzel olacak. Ee, biraz daha demir onun. Nasıl geldin lan sen buraya? Ee,
Karı mı buldun?
evet, demir kazıyorum şu an. Burada arkadaşlar ee, kardeşim Buğlem. Git.
Benim ya.
Arkadaşlar benim de bir tane kart videom var. Ona abone olmayı unutmayın ve like.
Arkadaşlar eski kanalıma abone olmaya gerek yok. Ee, bu Buğulem'le, yani benim kardeşimle Roblox videosu istiyorsanız beş like atın. beş like'da
beş değil iki yüz like.
iki yüz like alamam. iki yüz like'da
Ben de göstereceğim. Ben üç yüz like'da göstereceğim. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like olmayı unutmayın kanallarına, değil mi abi? Evet.
abone, abone olmayı unutmayın. Gece üçte kardeşim sizi dövecek.
Hatta öldüreceğim.
Arkadaşlar burada kardeşimin sesinin öyle olma, olmasına bakmayın. Canavar gibi saldırıyor, haberiniz olsun. Her kardeş öyledir zaten. Kardeşi olanlar bilir.
Ama belki bazıları bilmez beni. Canavar olabiliyor ama. Arkadaşlar hiç bakmayın, abim oyun oynarken bayılttım yanlışlıkla.
Evet, böyle sen git artık hadi. Git böyle hadi. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Arkadaşlar bari yüzüme öyle bakmayın. Ben aslında canavar gibiyim.
Buğlem artık susar mısın? Boş konuşma.
Ne?
İşte şey süresi ya. Videonun süresi. Hadi böyle gider misin artık? Arkadaşlar e, pardon kardeşim boş yapıyor biraz.
Boş yapmıyorum be.
Boş yapıyorsun.
Derviş.
Ne diyorsun ya?
Derviş.
Derviş ne alaka? Birazdan madene çıkarız. Videoyu bitiririz zaten. Madenleri e, bu bölümde böyle bitirelim. Creeper. Yine mi? Yine Pis benim. O kömür kazan kömür. Kömür candır. Arkadaşlar burada değerli maden değil ben de biliyorum ama ilk başladığında çok değerli oluyor bu madenler.
Ee, birazdan da madenden çıkalım zaten. Şu tarafa doğru ilerleyebiliyoruz. Ya da orada ilerleyebiliriz. Evet, artık madenden çıkmadan önce burada bir e, hemen madenleri ısıtalım. Akşam madenler ısınınca e, geri dönerim ben. Bir ara verelim. Görüşürüz bir. Geleceğim burada tekrar. Evet arkadaşlar, e, e, demir ve bakırlarımız e, halloldu. Yani ısıttık. Demir külçesi de bakıra dönüştürdük. Şimdi biraz e, dışarı, bir dışarı çıkalım. Hmm, biraz dolaşalım. Belki yapacak bir şey olur. Yaparız. Sonra videoyu burada bitirelim. Allah. Düşek ölek. Dur. Daha de aha altın da. Evet. Dur lan şey. Altın var. İyi ki demişiz ha demir. Çok iyi oldu bu. Demir kazma yapalım bir. Demir. Demir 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 demir. Hı hı hı. Demir kazma, balta. Ee, tamam. Yes, altın. Daha altın var. Kaçırmayın bunları ha. Ne oluyor lan? Bir madene girdik, kocaman maden çıktı maşallah. Daha bulduk. Daha var burada. Ya bu indikçe inmiyor. Maşallah bildiğin Among Us oynarmış gibi şey yapıyoruz. Bu ne lan? Among Us diyorum. Neydi lan? Bir şey oynarmış gibi, tamam. Arkadaşlar bulduk. Bunu da alalım. Lazım olur. Sistem falan yapar. Tamam. Demir var. Demire gerek yok. Çok fazla demir var. Arkadaşlar madenler böyle böyle kazanmış şey. Eksi Hmm. Kaç. Ha. Ne çıkıyor? Ha. Tamam. Şöyle biraz daha hmm. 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 Gidelim mi? Benim kocaman maden çıktı buradan da.
Bakalım, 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 bakalım. Hala var mı ya? Bak lavın altında kesinlikle bir şey var burada. Dur. Şu yünü böyle yansın. Kesinlikle bir şey var burada. Hissediyorum. Öyle hissettim ben. Bir şey var burada. Yok ama biraz hissettim ben. Yukarıdan geliş yolu varmış. Evet, niye öleceğiz? Kaldık burada. Tamam, şurada var. Evet. E, biraz toprak kazanın lazım. Gelin evimiz için. Bahçemiz için. Güzel bir yer yapacağız. Lazım olacak. Toprak kazanıp kazabildiğimiz kadar. Sonra bu videoyu burada bitirelim. Ama çok güzel bir ev fikrim var. Mük olacak. Üçüncü bölümde ev yapacağız arkadaşlar. Böyle haberiniz olsun. Büyük bir ev yapacağız. Çok güzel olacak. Oraya orada camlar giriş yeri yapacağız. Çok güzel olacak ya. Şimdi sizden meraklandırayım ya. Evet, evet arkadaşlar bu kadar e, toprak kazdığımızda yeter. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere. Yine e, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Abone olup like atın, yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.